Özlem Gelin'in mutfağı aydınlık ve ferah. Country stilindeki beyaz mutfak dolapları ve minimal siyah kulplar çok şık. Ara fayansların beyaz, tezgahın siyah oluşu dolaplardaki uyumu devam ettirmiş. Kapı tarafındaki kahve köşesi fazla sade. Beyaz eşyaların tamamının aynı renk olması bütünlük sağlamış. Gri üzeri siyah geometrik desenli halı renk ve tarz olarak mutfağa çok yakışmış. Mermer desenli yemek masası ve füme rengi sandalyeler mutfakla birebir uyumlu. Son olarak siyah metal üçlü lambanın mutfağın genel tarzını yansıttığını belirtip sözü ev sahibimize bırakıyoruz.
Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk
bulduk.
bulduk.
Özlemciğim.
Yorumlamak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlayın.
Özlemcim, mutfağına epey güveniyorsun sanırım.
Ben birkaç bir şey buldum Özlemciğim.
Var.
Tabii söyleyebilirsin.
Kendimce söyleyeyim ben istersen. Özlemciğim, ilk olarak ben camındaki ve kapıdaki jaluziyi çok beğendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Jaluzi olması ortama bir şıklık katmış açıkçası. Ben de balkon camlarımda kullanmıştım, görmüşsündür.
Evet. Evet.
Yalnız ben şuna asla anlam veremedim. Bu perdeyi neden burada, yani buraya yakıştıramadım ve hani bu senin açından da kullanım olarak bir zorluk olmuyor mu?
Yok zaten şu kalkabiliyor, bak gösterebilirim.
Su gelmiyor mu?
Evet, toplayabiliyorum.
Toplayabiliyorsun.
O yüzden benim için bir sorun olmuyor.
Peki neden burada böyle bir perde tercih ettin?
Ki şu yüzden görürsen, bakarsan görebilirsin.
Onu anlayamadım ben.
Bak şurada bir tane boru var. Onun görünüşü beni çok rahatsız etti.
Ama boruları genelde evimizi boyatırken boyatıyoruz.
Boyayabilirsin.
Ama siyahtan başka bir renge boyatamıyorsun diye biliyorum.
Boyanabiliyor arkadaş.
Yok hayır, duvar rengiyle aynı renk
Boyayabiliyoruz.
Hmm.
Hep bizimkiler de boyalıydı ya.
yapabiliyorsun, evet. Aynen.
Biz şu hataya düştük. İlk baş bu eve girerken bir kere boyadık. Daha doğalgaz açılmamıştı. Sonra doğalgazcılar açmaya geldiklerinde biz yeniden boyaları söktük.
Hı hı.
Bir daha boyamayın dediler bize. Bir daha da boyamadık biz. O yüzden biraz da evet.
Evet, aslında boyanması iyi değilmiş ama hepimiz boyuyoruz.
Yani beni sakın yanlış anlama ama buradaki görüntü bana şeyi hatırlattı.
Evet. Ya göze çarpmasın diye boyanması gerekiyor.
Kukla oynatılırken bir sahneler oluyor ya, yani perde açılıyor, daha sonradan kuklalar çıkıyor.
Hmm.
Aslında ben de o görüntüyü vermek istedim.
Ben tiyatro perdesi diyorum ama kendisi de ona benzetmeye çalıştığını, zaten o yüzden böyle yaptığını söyledi. Sonuçta mutfaktayız, bir tiyatroda değiliz. Onu da pek anlayamadım ama.
Büşra'ya hak veriyorum. Biraz ben de öyle buldum yaptırdıktan sonra ama oradaki boruyu kapatmamın tek çözüm yolu buydu bence.
Bu konuda Büşra'ya katılıyorum. Bence sadece jölüzi olsun ama şu tüller olmasın.
Evet.
Mesela burada da jaluzi olduğu halde
Onu ben de mutfağa
Ama bak
arkaya böyle bir perde
yakıştıramadım.
bu perdeleri çıkardığımda göreceksiniz ki çok boş duruyor.
kullanmışsın sen.
Burası ve burası çok kötü duruyor
Ama
Bak,
gerçekten.
Ama burada da
azlık
tezgah ya şimdi
kullanmışsın.
çokluktur aslında.
orası, yani bulaşıklar oluyor sonuç olarak.
Ama
Sen ne kadar onu çeksen de o ister istemez Etki ediyordur diye düşünüyorum ben. Benim de pek hoşuma gitmedi o görüntü aslında.
Bana zorluk vermiyor kullanırken.
Ama bunun dışında mutfağın dolaplarının beyaz olması ve halın, masan bunların hepsinin renklerine ben birbiriyle gayet uyumlu ve şık buldum. Bir de mutfak halısı mutfağa göre biraz hani fazla büyük değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, biraz büyük. Şu sebeple benim ayaklarım çok üşüyor.
Hı hı.
O yüzden de yerden ısıtma yaptırdık zaten ama ben halısız bir ortama basmak istemiyorum kesinlikle. Halıyı.
Çünkü önceki evimde ben de büyük halı kullanıyordum ve tezgahta bir iş yaparken yemeğin suları olsun, yağları olsun halıya çok fazla gelebiliyor.
Evet. Evet. Şu an benim de öyle oluyor. Ayda bir yıkatmam gerekiyor mesela şunu.
Mutlaka oluyordur. Bir de açık renk çünkü.
Evet, çok zor oluyor.
Ben mutfağın dolaplarını beğendim. Tülü beğenemedim. Bir de oradaki ahşap bıçak ve o kepçe takımını uyumsuz buldum.
Onu çiçekle uydurmak istedim ben aslında.
Aslında ben o çiçeği de
Evet ama şey olmuş.
Ben bunu beğendim ya.
uyumsuz buldum.
Şimdi burada ahşap ve siyah kullanmışsın. Burada da gümüş ve mor kullanınca biraz bana da zıtlık vermiş gibi geldi.
Bence evet ondan ziyade morla.
Ama mutfağın modeli çok güzel.
Ama
Evet.
Kuluplar,
teşekkür ederim.
Mutfak, halı, masa birbirine uyumlu.
dolaplar güzel.
Teşekkür ederim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Şu çiçek de sarı oluşu dolayısıyla uyumlu gelmedi.
Ben onun sarı olmasını çok beğendim.
İşte ben bir patlamasını istedim.
Evet. Benim anlatmak
Beğendin mi?
Patlak renk, evet.
istediğim buydu aslında.
Ben aslında sende hiçbir kötü yorum yapmadım o anlamda.
Evet.
Çünkü ben de kullandım. Patlak rengi seviyorum yani böyle.
Ama zaten ortama renk katıyor. Yani
Evet, evet.
Bence de kesinlikle
insanın içini açıyor.
Aynen.
Bazen gerekiyor yani öyle şeyler.
çok güzel olmuş.
Evet.
Ne kadara yaptırdınız mutfak dolaplarınızı?
Biz mutfak dolaplarımızı kendimiz yaptırdık. Şöyle müteahhit kendisi yaptı. Biz ayrıyetten üzerine 20 bin verdik değiştirerek.
Anladım. Farklı bir modele çevirdiniz sanırım.
Evet, farklı bir modele çevirdik.
İstediğin gibi yaptırdın yani.
Evet. Sadece 20 bin verdiğimi biliyorum yani üzerine.
Bence güzel olmuş. Hı hı.
Diğer ücretleri bilmiyorum.
Şuradaki dolapların oradaki tezgah detayını sen mi özellikle öyle bıraktın? Yer kazanabilip bir şeyler koymak için mi yoksa o şekilde miydi?
Evet.
Bunu da ben beğendim.
Orayı kahve köşesi yapmak istedin sanırım.
Evet, kahve köşesi yaptım. Onu ben sonradan yaptırdım. Daha bir ay falan oluyor herhalde.
Oraya fincanlarını bile arada beğendiklerini dizip orada bir dekor oluşturabilirsin bence ya.
Evet. Onu yapmayı düşünüyorum ama oraya kapı geliyor. Kapıyı da böyle sürgülü bir şekilde yaptırmam gerekiyor.
Hı hı.
O da biraz bana maliyetli kaçtı. O yüzden şu an yaptıramadım.
Olabilir aslında.
Ama sürgülü olursa evet daha
Güzel olur.
Evet, evet.
kullanışlı ve güzel, hoş durabilir orası.
Peki halıyı ne kadar almıştın?
Yoksa arkada kalıyor.
Halı 1500 sanırım. Tam hatırlamıyorum ama
Evet, büyük olduğu için
Geniş, uzunluğundan, evet
evet.
iyi bence.
Evet, evet.
ebatından dolayı olabilir.
Hanımlar, yorumlarınız bitti mi?
Benim yorumlarım.
Benimki de bu kadar. Eklemek istediğim farklı bir şey yok.
Evet.
Özlemcim, mutfağın çok da negatif bir yorum almadı.
Yo, ben öyle düşünmüyorum. Gayet beğendiler. Sadece perde hakkında.
Yani gözümüze çarpan detaylar oldu yani ister istemez.
Nasıl, ben mi yanlış anlıyorum?
Az önce benim söylediğimi yanlış anladın galiba.
Bence beğendiler gibi geliyor.
O da zaten beğendiler dedi. Dış ses de beğendiğini söyledi şu an.
Ha. <laughs> Pardon da seni anlamadım.
Bir şeyden merak ediyorum Özlemciğim.
Tabii.
Buzdolabını neden gri değil de beyaz tercih ettin? Beyaz da sırıtmıyor gerçi ama ben olsam gri de tercih edebilirdim. Sen neden bu şekilde tercih ettin?
Ben hepsini takım almak istedim. Bulaşık makinemi, ankastremi, buzdolabımı hepsini takım almak istedim. Ayrı ayrı sevmiyorum.
Takım olsun diye beyaz.
Evet.
Ama dediğin gibi patlatmamış, şey yapmamış, kötü durmuyor.
Evet.
Tabii kötü durmuyor ama gri de tercih edilebilirdi demek istedim.
Mutfak dolabına normal, evet.
Teşekkür ederim.
Avize de güzel aslında. Uymuş siyah kulplar, siyahlı bir avize.
Evet ama ben camını mesela şeffaf bekleyebilirdim.
Evet, olabilirdi.
Avize ne kadar peki? Avize ne kadar?
500 TL.
Cam olmasa bile olabilirdi ben.
Evet, camsız da olabilirdi.
Aynen, aynen.
Yani istediğin zaman öyle de kullanabilirsin belki çıkartıp.
Onu evet. Onu düşündüm senin dediğin gibi.
Sen de aynı şeyi konuşmuştuk Sibel'cim.
Aynen.
Büşra, senin dediğin gibi düşündüm. Onları çıkardım ama bakarsan şuralarında böyle geçirmeli şeyler var. Onları çıkardığımda kötü duruyor. Onlar olmasa tamam camsız da kullanabilirim ama şu an onlar olduğu için camsız kullanmak istemedim.
Sen de doğalgaz borusunu kapatmamışsın.
Evet, ben oraya aslında yaprak sarmıştım.
Artık evet.
Yaprak sarınca çok artık herkes sarıyor.
Evet,
Herkes yaptığı için.
Evet, herkes de olduğu için
herkes yaprak tercih ediyor.
Bari bir alüminyum
çıkardım ben de.
Evet, alüminyum dediği gibi
sarsaydım bendeki gibi.
Ya alüminyumda ne bileyim sevmiyorum o
alüminyum şey yapmazdı böyle gri.
Olsun, sorun değil benim için.
görüntü.
Aynen.
Artık herkes kapatıyor zaten.
Ya
Sırtı
Aynen.
doğalgaz borusu yani ne
o da, evet.
<laughs> Yani aynen.
bekliyorsunuz ki?
Yani.
Hanımlar ne yalan söyleyeyim, doğalgaz borusuna folyo veya yapay çiçek sarmak artık çok klişe oldu. Tıpkı şuradaki yazı gibi.
Özlem'in mutfağı. Kapında da havlu var.
Evet ben
Çeyizinden sermek istedin sanırım.
yok çeyizimden değil.
Değil mi?
Hayır. Yani ben bir yakın zamanda ev mevlidi yaptım.
Sonradan mı aldınız?
En aşağıda oturan komşum Seval ablam getirdi onu.
Sağ olsun. Onu da oraya koymak istemişsin.
Onun hediyesi, evet, onu da orada göstermek istedi.
Ama artık kapıya halı asmak da pek kalmadı sanki. Onu bize çeyizinde
Ama şimdi
Bizde yeni
Ben de
gösterseydin.
gelinlerde bile havlu asılır.
bazen kullanabiliyorum öyle
evet, bizde de
Sizde öyle mi? Yeni gelin
dekoratif olarak güzel oluyor.
evet öyle.
olunduğunda havlu asılır.
Aslında bizim bütün kapıları asılır.
Evet, bir
Bizde de öyle.
Evet,
adet.
Yeni gelin olunduğunda kapıları asılır.
evet. Oyalılar falan böyle. Ama ben asmak istemiyorum, tercih etmiyorum öyle.
Hanımlar hazır çeyizden konu açılmışken Özlem'in çeyizini görmeye gidelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gidebiliriz.